Abi karakola ifade vermeye gideceğim. Tavsiyen var mı? Kardeşim heyecan yok. Önce hey- heyecan yapmayacaksın. Heyecan yok ya. He- heyecan yap. Heyecan yok tamam. Kapıdan içeri girerken diyeceksin ki selamun aleyküm. Benim bir ifade varmış da. Yani senin acemi olduğunu anlamayacaklar. kırk yıldır ifade veriyorsun. Her gün ifade veriyorsun. Mümkünse bir tesbih al bir de. Hani şey mesajı vereceksin. Ben ifade veririm de siz alabilir misiniz acaba? Görüntüyü verdin. Şimdi soracaklar sana. Şu saatte neredeydin? Hop diyeceksin ki olmam gereken yerdeydim. Ha, çalışmadığın yerden gelirse bu soruyu geçeyim ben sonra döner bakarım ne. Bilmediklerini boş bırak ya. Ha, bardakta su verirlerse bardağa dokunma. Ben de Instagram'da izledim. Polisler oradan parmak izi alıyormuş. Mehmet abi var mı öyle bir şey? Yapıyorsunuz mu? Mehmet abi de hayvan polisi, tam adamına sorduk. Çok sıkışırsan konuyu değiştir. Benim amcaoğlu da İstanbul'da trafik polisi de köprüde. Herkesin köprüde trafik polisi tanıdığı var çünkü. Sonra ifadeyi verdin çıktın, emniyet nokta com'da sonuçlar açıklanıyor. İnşallah geçersin yani. Unutma, ben senin polisinim. <laughs>